BorsaDost kanalından herkese merhaba. Borsa İstanbul'un gün içi yapmış olduğu işlemleri derlediğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul bugün yatayda bir açılış gerçekleştirdi ve yataylığını da aynı şekilde sürdürmeye devam ediyor. Buraya bir temas oldu. Söylediğim gibi buraya bir temas gelmesini beklerim dedim. Nitekim de bunu ilk saatlerde gerçekleştirdi. Sonra da bir realizasyon yaşadı. Bu yatay hareketler çok bir şey ifade etmiyor açıkçası. Benim söylediğim rakamları biliyorsunuz. 2510 çok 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 önemli bir destek arkadaşlar. Yaklaşık piyasanın kapanmasına da bir saat var. Ben 2510'un üzerinde bir kapanış sergileyeceğini, yani yataylığı sürdüreceğini düşünüyorum. Burada yataylığın sürüyor olması bizim için bir şey ifade eder mi hocam? Hayır. Belirttiğim rakamlara gelmedikçe hiçbir şey ifade etmez arkadaşlar. 2530 üzerinde kalıcılık sağlanırsa güçlüyüz. Bugün mesela 2530 üzerinde bir kapanış yapılırsa 2532, bu güçlü olduğumuzu işaret eder. Ama 2510'un altında bir kapanış yapılırsa da bu da bahsetmiş olduğum düzeltmenin geleceğini işarettir. Bu rakamlar arasında gitgeller sadece gün içi yapılan olumlu veya olumlu, yani alımlı veya satımlı işlemlerin göstergesi olur. Bugün dış piyasa kapalıydı. Hemen söyleyeyim, yani Amerika S&P 500 kapalıydı. Dış piyasadan kastım bu. Nasdaq, DAX ve Dow açık halen, onlarda bir problem yok. Baktığımızda VİOP'taki işlemleri kontrol ettiğim zaman da bileceğiniz üzere zaten vadenin son zamanları, bu yüzden biraz baskılama yapılabiliyor. Aradaki marjı çok fazla aşmamak için. Koruduğumuz trende devam ediyoruz. Bu trend üzerinde kalıyoruz. Kalıcılık sağlandıkça da pozisyonlar korunmasında ben bir zarar olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde hareketler devam edecektir. Ama tam aksi olduğunda da tabii ki negatif yönde de bir durum gerçekleştiğinde bunu size paylaşmaktan çekinmem. Şöyle bir günlük de bir bakalım. Herhangi bir problem olmadığını birlikte bir görelim istiyorum. Bir günlükte de dediğim gibi yukarı çıktı, oradan aşağı geldi. Bu gayet doğal hareketler. Aslında şu yükselişten kar realizasyonu gibi hani kısa vade düşünebilen arkadaşlar için olumlu bir pozisyon, bir negatiflik yok. Beklentim nedir? Yarın eğer bugün şayet şunu da söyleyeyim, 2530'un üzerinde bir kapanış sergilerse ben pozitif olurum. Hem de güzel bir pozitif olurum. Ama bunun altındaki rakamlar, yani 2510'un altındaki rakamlar beni tedirgin eder açıkçası.
2530 2510 arasındaki rakamlarsa yataylığın devamını gösterir. Hiçbir şey ifade etmez. Öyle söyleyeyim. Bunun için anlatacaklarım bu kadar. Hemen bunların üzerinde bunun için başka bir video çekecektim ama gerek duymuyorum. Ereğli'yi de bir konuşayım istiyorum. Çünkü hem sorular var hem de Eregli Demir Çelik ne olacak? Ne olacak bu Eregli Demir Çelik'in hali, değil mi? Yani hepimizin merakla beklediği bir durum aslında. Çünkü Eregli Demir Çelik işte nasıl düşürdüler? Yok işte dediler ki demir çelik fiyatları düşüyor. Yok işte neymiş, Rusya'dan demir ithal edilecekmiş artık falan filan gibi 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 laflar söylendi. Şimdi bakalım, şöyle çok güzel bir şey anlatacağım size. Yani şimdi tamam, burada bir nasıl anlatabilirim bunu? Savaşı gördüğümüz zaman şöyle 28 miydi bu? 24 müydü? Ne, nasıldı? Evet. Buradaki düşüş tamam, bunu anladık. Dedik ki savaş düşüşü vesaire. Tamam, burada bir problem var mı? Yok. Peki bundan önce bu Eregli kendi halindeyken, fiyatlar normalken bu fiyatlarda değildi ki. Yani Ereğli'nin yani şöyle anlatabilirim. Eregli bu düşen fiyatlara tepki vermedi mi? Evet, tepki verdi. %30'un üzerinde bir düşüş oldu aslında. Bu anlamda tamam, haklısınız. Ama şöyle düşünmek gerek benim nezdimde. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Şimdi Eregli bu Rusya-Ukrayna savaşından önce yine fiyatları yüksekti. Yine 30 liralardaydı, 32 liralardaydı. Yani şu an bakıyorum 27.50 gösteriyor. En düşük seviyesi de neydi? 27.38, 27.40 olsun hadi. 27.40'lar olması için ne oldu ki bu Ereğli'ye? Bu Rusya-Ukrayna gerginliğinde en düşüğünü 27.40'la zaten bu zamanda yapmıştı. En düşüğü 27.54'müş hatta. 40 bile değil. Ne oldu? Ne oldu yani? Eregli bir şey mi oluyordu? Yani Eregli yataylığına devam ediyordu veya yükseliyordu vesaire bir şeyler yapıyordu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Eregli yatırımcısının tırsacağı, korkacağı bir durum yok arkadaşlar. Ben bunu kendim de Ereğli'de yatırım yaparak söylüyorum. Yani Eregli Spot'ta da Viop'ta da benim işlemlerim var Ereğli'de. 200 günlüğün altına kırması olumsuz mu? Yani birazcık olumsuz görünüyor, evet.
200 günlük 28.43'ten geçiyormuş. Yani 28.43 üstüne atmasını bekleriz ama bakın şöyle de göstermek isterim yani bundan da çekinmem. 7 Ekim'den kaça kadar? 27 Ekim'e kadar. Şimdi şurada 200 günlüğün üzerine düşüş var. Görüyor musunuz? Hatta bir gün düşmüş, ertesi gün atmış. Mesela şöyle göstereyim. Burada da bakın sert düşüş var. Onu da söyleyeyim. Yani var olan örneklerle konuşmak aslında daha sağlıklı. Size de net bir şeyler söyleyebiliyorum bu anlamda. Ben böyle bakıyorum. Diğer arkadaşlara da saygı duyarım. Diyelim ki %25. Ereğli %25 düşmüş bu süreçte. Şu anki sürece bakalım. Düşüşlerin başladığı andan itibaren alacağım yine. %22. 25 diyelim. Hadi fitillerini falan dahil edelim. %25. Tamam. Nereye kadar düşüyor %25'te? 200 günlük hareketli ortalamasına kadar düşüyor değil mi? Tamam. Peki bu 200 günlük hareketli ortalamasının altına geldiği zaman Ereğli ne yapıyor? Mesela burada 200 günlüğün üzeri altında kapatmış mı? Kapanışına bakın 16.48, 16.59 kapatmış. Sonra yine tekrar bakalım kapanış 16.06, 16.58 yine 2 günlüğün altında. Sonra 16.58 200 günlük hareketli ortalama, Ereğli kapanışı 16.90 ve sonra yani bu bir tepki mi hocam? Evet tepkiydi ama bakın yataylığına devam etse dahi 200 günlüğün altında kalacak bir firma değil Ereğli. Değil yani. Nereye geliyor peki hocam? O düşmeye başladığı zirve burası diyelim ki. Diyelim ki değil, evet zirve burası. Düşmeye başladığı nokta. Ereğli'nin geldiği nokta neresi? Burası. 20 lira. Düşerken 20.70'ten düşmüş 20 liraya. %3 tamam. Yani buna bir itirazımız yok zaten. Ama %30'a 25'e itirazımız var. Ha, sonrasında zaten 20 günlüğe dokunup tekrar böyle gaz alıp gidiyor. Yani bunu Kasım yükselişi deyin, Ekim yükselişi deyin, ne derseniz deyin. Ben gördüm şu. Bakın. Alın 200 günlük hareketli ortalamanın altı. Sonra fırt. Yani anlatmak istedim. Ereğli'nin böyle yatırımcısını bitireceği bir durum değil. Yani bunu daha önce yaşadık. Ereğli'nin hele ki şu karlarla yani ben hiç olmadığını düşünüyorum. Evet, sarkıtmalar yapıyorlar. Yapacaklardır da. Olabilir. Hani buradan sonra düşmez demiyorum. Ama Ereğli yatırımcısı bence hissesine güvenmeli yani. Ben güveniyorum hisseme. Ereğli yatırımcısı olarak söylüyorum. Ben güveniyorum hisseme. Bu anlamda yani ben negatif olacak bir ortam görmüyorum. Diyorlar ki işte <clears throat> Ereğli bu kadar kar yapamayacak, bu kadar ciro yapamayacak vesaire vesaire. Tamam, Ereğli bu kadar karı daha önce nasıl yapıyordu? Yani tamam, diyelim ki burada Rusya çıkmıştı. Diyelim ki buradan sonra Rusya çıktığı için fiyatları yükselttiler. Bilmem ne. Burada ne oldu? Burada da Ereğli değil miydi yani? Burada başka bir firmaydı. Burada başka bir firma başladı. Yani o yüzden ben çok bir negatif bir durum görmüyorum. Ereğli'nin eder fiyatlarını da açıkçası 30 liralarda görüyorum. Yani şu anki ortamda bile 30 liralarda olmalıydı Ereğli. Biliyorsunuz benim Ereğli'de yıl sonu hedefim belli. 40 lirayla 45 lira arasında bir beklentim var Ereğli'de. Bunu da değiştirmiyorum zaten. Hani olası düşüşler, hani ya hocam biz alacaktık Ereğli'yi falan. Yani bu 27 lira olan hisse mi önümüzdeki sene 7 lira 8 lira temettü verecek? Yani ben buna gülerim açıkçası. Tam aksine de alım noktası mı hocam? Alım noktası benim için. Kendi adıma konuşuyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Evet, yani yabancılar sattı, herkes hisseden çıktı, bilmem ne oldu, bunlara zaten girmek istemiyorum. Çünkü evet, belli bir kitle var. Sadece yabancı aldığında, yani küçük yatırımcıların uyguladığı bir yöntem bu. Küçük yatırımcı bakıyor böyle, örnek olarak konuşuyorum. X bir aracı kurum alıyor bu hisseyi. Aa, o almış diyor. Ben de almalıyım diyor. Ona güvenerek alım yapıyor. Sonra yükseliyor, düşüyor. Onlara ben yani doğru bir strateji mi diyeceksiniz? Ya olabilir ama benim uyguladığım bir strateji değil açıkçası. Bunu da üzerine basarak söylüyorum. Bu firma kendi sermayesinin kat be kat üzerinde kar yapan bir firma. Hani ben bu firmayı tutup da 27'lere düşürdüm. Neden? FK'sı kaça düştü yani? PDDD'si kaça düştü? Resesyon bekliyoruz falan filan. Yani ben öyle düşünüyorum açıkçası. Benim beklentim bu yönde. Resesyon bekliyorsak o zaman diğer firmalar neden bu şekilde? Yani bu işlerde biraz çelik, demir çelik de işte yani adın demir çelik olduğundan düşüyor falan diyorlar.
Tamam, demir çelik evet düşecektir. Bu realizasyon beklenir ama bence şurada kesilmeliydi bu realizasyon. Bana göre yani 30 lira ederidir. Hadi 30 demeyeyim de 29,5'lar ederidir yani. 29,5'lar, 29,80'ler. Ederinden fazla ne kadar satıldı derseniz %7 benim nezdimde. %5, %7 fazla satıldığını düşünüyorum açıkçası. Tepki gelir mi hocam? Yani tepki gelir. Tepki geldikten sonra daha da sert satabilirler. Ama alım noktası o daha da sert satabilirler dediğim noktada olabilir. Yani buraları, yani bu Fibo'yu boşuna çizmiyoruz. Daha önce çok kullandık biliyorsunuz. Yani ben 200 günlük altına sarkmasının ben fake olduğunu düşünüyorum açıkçası. Böyle bir temettü veren, böyle büyüyen, böyle bir kar açıklayan bir firma her ne olursa olsun yani. Tabii ki gelecek fiyatlanıyor ama şu anki hali nasıl bu kadar çabuk unutuluyor onu da anlam veremiyorum açıkçası. <clears throat> Anlatacaklarım bu kadar. Eregli Demir Çelik firmasına da yatırım yapan arkadaşlara hani şey yapmak nezdinde değil bu ya. Hoca Ereğli'yi pazarlıyor falan. Yani Ereğli'yi benim pazarlayabilecek bir şeyim yok. Ne takipçim var ne de o kadar takipçilerimin hepsi toplansa böyle Ereğli'ye nasıl diyeyim %1 arttıracak para bulamayız. Eminim yani ben bundan. Söyleyeceklerim bunlar. O yüzden bence alım noktası mı derseniz bence çok güzel alım noktası. Yani bundan sonra düşmez diye çok güzel alım noktası demiyorum. Düşer. %1 daha da düşer. Belki %2 daha da düşecek ama ben değerlendirmenin çok da böyle ya deseniz ki 36 liradan aldım Ereğli'yi. Ben de derim 27 liradan aldım. 36 liradan alan adam kazanıyorsa ben ne kazanırım siz düşünün. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Borsa İstanbul'un görüntüsünde herhangi bir bozulma yok açıkçası. Hareketine devam eder diye düşünüyorum. Bahsettiğim noktalara dikkat edin, yeterli olur. Sağlıcakla kalın, bol kazançlar.